Çağlayan Dergisi Temmuz sayısı 2025. Serhat İlhan'ın kaleme almış olduğu Kadim Şifa Yoğurt adlı yazısını dinliyorsunuz. Yoğurt, tarih boyunca hem İslam kültüründe hem de geleneksel tıpta şifa kaynağı olarak kabul görmüş, günümüzde ise ilmi araştırmalarla desteklenen fonksiyonel bir gıdaya dönüşmüştür. İslam dünyasının büyük hekimlerinden 11. yüzyılda yaşamış olan İbn Sina, El Kanun Fı't-Tıbb adlı eserinde yoğurdu leben olarak tanımlar. Ona göre yoğurt hafızayı güçlendirir, ruh sağlığını destekler, bağırsak hareketlerini düzenler ve sıcak mizaca sahip kişilerde serinletici etki sağlar. Ayrıca balgamı azaltır ve mideyi rahatlatır. Ancak aşırı tüketildiğinde bazı kimselerde baş ağrısı ve diş zayıflığı gibi etkiler oluşturabileceğini de belirtir.